Vallahi yazıklar olsun ya. Sen eşim diye oturttum şuraya. Kaynanam kayınbabam diye oturttum. Şarkımı ilk siz dinleyin istedim.
Hayır, yalan mı söyleyelim?
İstemiyorum, tamam. Canımın Neşesi adlı bir şarkı geliyor. Onu aileme ilk kez dinletiyorum.
Tam bir oyun havası olmuş.
Aynı Kırşehir havası olmuş. Ne diyorum bak.
Beğendiniz mi? Bitti mi?
Aynı Kırşehir havası olmuş.
Buna nakarat mı?
Bu şarkı bu işte. Bak.
Devamı.
Yani tamam da bu ne yani?
Bu kadar ya. Beğenmediniz mi? Ya kapatır mısın? Birazcık saygılı ol. Bakayım bir daha dinleyin.
Çabuk bitti, minnak değil mi bu?
34 saniye şarkı mı olur lan?
Neyin yana?
Düğünlerde oynamalık
Düğünde
Olmuş ama değil mi?
olmuş.
Duygusal değil, oyun havası olmuş.
Biraz gözünü kapatıp dinlesen sanki ağlayacak gibisin.
Tam ben kapayım bakayım. Tam ben sana gözünü kapadım.
Annem bu işte bu.
Müzik diyor ki çabuk oyna diyor. Gözleme diyor ki dur lan diyor. Bu oyun havası.
Bizim Kırşehir'de düğünlere gelen bir abi var.
Hı.
Ona verelim, o çalsın.
Daha fazla farklı bir şey bekliyorlar.
Neyin daha farklısı anne yani? Sanki sen de Sezen Aksu'sun. Ben bu kadar yazarım.
Hoca can beyit söylemiş.
Saygı duyuyorum, bir şey demiyorum.
Ya, yazmamışsın.
<laughs> Sen de yazmamışsın ki beni söyle.
Bir tane